Selam çevre, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane ve manyak psikodel bir Minecraft videosu ve Minecraft serisine hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız baştan söylüyorum, bu videoya like atmalısınız, abone olmalısınız, kanala ve yorum yazmalısınız. Arkadaşlar bütün serilerimizin devamı gelmedi ama bunun inşallah gelecek. Artık düzenli video atmaya başladım. O zaman hazırsanız hadi let's go! Ama önce şunu bir ayarlayalım. Şimdi şurayı bir kıralım hocam. İyice boşa gitmez inşallah. Ee, seed yazdım bu arada. Güzel bir seed'e denk geldik. Şeyden, Chunk Base'den. Çok güzel seed yani açıkçası. Odunlarımızı bir kıralım öncelikle arkadaşlar. F P S'i açtım. Orada gösteriyor zaten. Biraz düşük F P S'in farkındayım. Bu ara hep öyle ya. İki gün önce hiçbir şey yoktu. Bu ara biraz şey oldu. Neden oldu bilmiyorum da. Bir F P S düşüklüğü yaşadım çoğu bütün oyunlarda neredeyse. Şöyle hemen bir taş toplayarak başlayalım işe. Hadi sihirli lambayı ben sattım. Yakınımızda taş da var. Çok güzel. Şöyle. Sohbet biraz küçük, evet. Ben yaptım. Çünkü çok ses çıkıyor. Hazırda taşlarımızı toplayalım. Taştan aletlere hızlı geçelim. Bu senenin devamını getirmeyi düşünüyorum arkadaşlar bu arada. Bütün Minecraft serilerimiz sadece bir bölüm. En fazlası iki bölüm. Bir de hayır üç bölüm. Ali versus Minecraft'ı unuttuk. Onun haricinde hepsi nerede? Hepsi böyle. Çok düşük. Şöyle şu sırayı da alalım. Hemen gideceğim. Şuradaki kömürleri de alalım tabi. Hızlı gelişmeyeceğim bu arada. Hızlı gelişince oyunun zevki çıkmıyor arkadaşlar. Yavaş yavaş sakin sakin gelişeceğiz. Galiba bir tane kömür var. Oğlum koskoca şeyden de bir tane çıkmaz. Da çiçeklerden bir tane alayım. Bunlardan kemik tozu şey yapılabiliyor. Ben çıkalım oradan buradan. Kemik tozuyla çoğaltılabiliyor bunlar. Şimdi şöyle iki tane. Bir tane kazma.
Bir tane de balta yapıyoruz. Hemen serisinden bir tane de kürek yapalım. Şöyle. Bunları bu arada biriktireceğim. Güzel. Crafting table'ı alalım. Ve biraz uzaklaşalım buralardan. Daha demin koyunlar falan vardı etrafta. Ne tarafa gittiler ki? Koyunları arayalım. Ki hızlıca yatak yapabilelim. De oğlum bu ne lan? Dayıcım. Ya oğlum F P S. Teşekkürler kanki. Gel kankam sen de. Uğraştırma. Lan! <laughs> Mert. Koyun inşallah sana vuracağım kanka. Dur. Dur ya. Dur. Hile açmış. Gaymot. Oğlum domuz bak. Ya. Uğraştırma, F P S çok düşük ya. Vuramıyorum domuzlara. Çok sonradan vuruyor bu ara bak. Bak bak oyunun gecikmesine bak. Bu ara öyle nedense anlamadım. Galiba modpack kurduğum için şeyde. Normal kendi oynadığımı. Çünkü harbiden sağlam bir F P S düşüklüğü var. Şu abiyi de öldürelim. Üç tane oldu. Şunu da öldürelim. Bir tane daha var. Gel abicim buraya. Güzel. Buradan artık biraz uzaklaşalım. Tabii yanımıza biraz odun aralım, alalım. Ormanlık alana yerleşmeyi düşünüyorum bu arada. Çadırla. <laughs> Lan. Hiç. Şöyle biraz. Şu tarafa gidelim. Biraz odun alıp. Ama değil. Yeter.
Ee, bu arada arkadaşlar hemen şeye bakalım bir. De şimdi bakmayalım. Şuraya çıkalım. Buradakileri öldürmeyelim de yünleri lazım. Onun için madene de girmemiz lazım. Neyse en iyisi öldür. Yemek lazım şu anda. <laughs> Yazık la. Tek başına kaldı oğlum. Aga be. Yar kalmış. Lan kürekle niye kırıyorsun bunu? Gelsene buraya. Sen ne yapıyorsun yeğenim? Oğlum bak. Şimdi okuldakiler benimle dalga geçer artık. Tavuğa vuramadı. F P S'im düşük olmazsa bir vurursam. Lan oğlum bak. Ya. Balta gibi senin var ya. Demir var mı beyler? Arkadaşlar demir var mı? Burası geldi. Burada demir olamaz gerçi ne? Şu arada sanki maden var. Ananın. Neyse. Hiçbir şey yok. Poh çıktı. Kömürleri alalım bari. Kömür lazım. Poh da çıkabilir demişlerdir. Öyle çıktı. <laughs> Poh. Ee, şöyle bir gidelim. Bence biz buralarda çok gezmeyelim ya. Baba bak kurta bak kurta. Nereye gidiyorsun lan? Gel, gel buraya gel. Gel. Ha koyunu öldürmeye gitti piç. Aha demir. Hadi bir tane daha. Ananın var ya. Oğlum neden az demir çıkıyor? Bu arada ben bir tane meşale yapayım kendime. Bak ne ettim, sihirli lambayı sattım. Şey var ya, dinamik aydınlatma. Bence hafif bir maden gider. De. Madene bak. Neyse. Zaten hafiften gece de oluyor. Şöyle buraya bir bugünlük kamp kuralım. Bir tane fırın. Topla. Şöyle bir tane yatak. Tamam.
Gelişimler arda arda geliyor güzel. Ama ben fırının içine yemeğe koymayı unuttuğum için şimdi yemeklerin pişmesini bekleyeceğiz. Yemekler pişerken bir de şu etrafa bakalım. Ağaçcım çekilir misin lütfen? Köy var mı lan etrafta? Arkadaşlar şimdi bir delilik yapacağım. Evet, oyunun ağzına sıçtık. Oyun çöktü galiba. Anam. Ne? Sen ciddisin. Ha, böyle oynamam da. İki kat daha güzel burası. Köy var mı hocam? Demir var orada gördüm. Şu karşıya gidelim. Karşıda köy vardır herhalde. Şu karşıya bakalım. Sonra geri geliriz. Daha güzel bir orman ararız ya da. Da. O ne o? Köy zannettim. Hala yenileniyor. Şimdi görüntü ayarlarından bunu şöyle bir düşelim hocam. yirmiyi. Daha demin aşırı fazlaydı oğlum, o ne lan? Pişmiş bile. Açıktı blackboard. Ne ara piştiyse. Ee, bundan değil de şöyle yarısını alalım. Bir de orası pişsin. Arka tarafa bakalım bir de ne var ne yok. Şu tarafta sanki köyler var gibi. Bu arazi çok güzel de. Ee, ben ormanın içine yerleşmek istiyorum. Mağara adamı. Opsiyonel. Harbiden bu, bu buralar güzel ha. Konuşamadım.
Sınıfta kesin izliyoruzdur bunu. Eren. Senle ikimiz B S çekelim mi? Burada şimdi cevabını ver. Hemen. Abi ama insanın da düzlüğe yerleşesi geliyor la. Da şuraya bir bakalım ne var ne yok. Madende demir var mı? Yani? Oo. Hocam şu bir. Gelin lan buraya. O. Ananın amma. Şu iki. Şu üç. Vuramıyor diyenlere yazsın. Şu dört. Bak vuramıyor. Görüyor musun? Vuramıyor, vuramıyor Mert. Kesinlikle vuramıyor. Ne, ne, ne. Burada herhalde demir yok. Bu ne oğlum? Ben de güzel bir maden diye indim. Baksana. Hiçbir bok yok. Çıkıyorum. Çıkamıyorum. Neyse şunu ver. La oğlum mal mısın ya? Koyun moyun var da. Şuradaki demirleri alıp öyle gelelim. <laughs> Şeker kamışı. Kamış şekeri. Bu. Ha Eren olur mu? Zaten bana çoğunluk B S çek diyor. Sınıftakiler de bu. Sınıftakiler falan. Ya ikimiz çekek. Hayır diyecek zaten. Aa köy. Allah köy. Şurada tam. Şu şeker kamışlar bekleyelim. Ama sıkıntı yaratıyor baba. Görüyor musun hocam? Şahin gözleri görüyor musun? Hmm. Bu tarafa geliriz daha sonra. Bana ne? Baba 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 baba. Lan meşale boşa gitti. Baba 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 baba. Bu akıllı köyün yakınlarına yerleşmek zorunda kalacağız.
Hmm. Yok almayacağım bana ne. Nether'dan yol çekerim bana ne. Burada bu arada çok şeyde gördüğüme göre Chuck Base'te çok fazla köy var. Bu civarlarda. Ama bakmadım. Çok incelemedim de spawn noktasına yakın iki üç tane köy görmüştüm. Koordinatlarını bilmiyordum ama. Koordinatı bile açmadım köye giderken. Neyim var? Şu köyde demirci evi inşallah vardır. Aa şey var la. Neydi onun kalıntı port portal kalıntısı. Kalıntı portal diyorum. Kütüphaneci köyler var. Ama evet çok güzel. Demirci evi yok. Mükemmel. Harikulade. Aa ben galiba buldum yerleşeceğimiz yeri. Bu da şu karşıdaki ormanlık alan. Çok güzel. Neyse. Köyü yağmalamaya başlayabiliriz. O zaman hızlıca Selamun aleyküm hocam. Kitaplar lazım abi. Kitap güzel şeydir. Kitap sıkıntı değil de mitap sıkıntı ya. Burada sandık yok mu? Yok, doğru. O diğerindeydi. Buraya geliriz. Şuraya gidelim. Burada sandık var ama. Uf. Hü, zümrütlere bak. Tüy ne kadar var la bende? Beş taneymiş. Daha yeni görüyorum. <laughs> Ee, bu arada hızlıcından bir çepa yapalım kendimize. Hocam seri üretim. Hileci. Kaymak açmış. Çiftçi hakkını helal et, çalıyor.
Yağmamıza devam edelim abi. Ee, şöyle bu tarlayı yağmaladık. Sıra buradaki şunlarda. Ay bunlar sağlam şeyler kaynak veriyor. Şöyle topla topla toparla toparla. Seni öldüreceğim bu arada demir golem. Sakin ol. Ha. Ha ha ha.
Neredesin? Şarkı ağzıma dolandı ya. Böyle söyleyip ama yanlış söylüyorum muhtemelen. Gece oluyor. Gece. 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 Bir dakika abicim. Köylüler yataklarına bir girsin. Zaten burası boş olacak. Anam. Ne dedim lan ben? <laughs> Şöyle. Biraz plank çevirelim. Şimdi köylülerin anasını ağlatacağız. Yatın lan. Eşşoğlu eşekler. Yatın. Ama ben şu, şurayı bir alayım ya. Çiğ Morina. Abicim Çiğ Morina ne işime yarayacak benim? Millet yattı bu arada. Bakalım. Burada kimse yok. Buradaki chest. Ekmek. Bu aşağı kısımda kimse yok. Golem abi bizim, bizi korur. Şurada vardır muhtemelen. Evet. Sen burada kal kankacığım. Burada da vardır. Ne? Neden bu kadar az köylü var? Neme kalmadı herhalde, alta girdiler. Gittim yo. Alta da giren giden yok. Allah Allah. Ha burası da dolu. Ama var ya şuraya koyuyorum, sen nereye koyuyorsun? Böyle olmaz. Şurada yüzde yüz var. Oo abi. Ne yapıyorsun lan orada geri zekalı? Adamı tek başına sıkıştırmış. Ayıp ayıp. Hasbinallah. İyi geceler kankacığım. Uy. Demir abi, golem abi. Sabah doğanlarda öyle kaydı, kapatırız. Uyu. Uyu uyan. Haydi anne. Okul değil. Bitti bana kankalarım. Kahvemden içmeyi unutmuşum. Ay.
Şimdi dışarı çıkan köylü var mı lan? Onun bir şey yapalım onu. Onu bir Aa, yapalım. Yok, güzel. Golem. Golem Bey. Siz ayrılın, işlerin sonuna gelmedik. Ama var ya götünü atlatırım ha. Ben orayı görmedim. Gel lan, gel lan. Gel lan, hayırdır oğlum sen. Ne oldu? Heh, geber. Ama sağlam bir indirdi kafama. Üç. Üç tane demirimiz oldu. Üç tane. Skyblock, Skyblock. Altın blok. Şuradan da bir iki tane daha demir çıksa var ya çok güzel olur. Ya burada sandık yok mu lan? <laughs> Ne olmuş oğlum buraya? Oyundaki bug'a bak. Ben burada net ölürüm. Ben şöyle bir geçeyim öyle. Ama var ya götüne ha. Oğlum nerede lan sandık? He. Hay ben seni. Derin koşucu. Zırt. Of. Altın elma. <laughs> Ateş topu. Lan. Şunu şimdilik alıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Şunu şöyle alıyoruz. Ve ta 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 ta. Demir. Düm düm düm. Ve ve ve. Oha. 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 Duyma. Bir tane daha golem doğmuş lan. He, doğmamış. Bu ne abi ya? Tam yerleşeceğim yere. Hiç yakıştıramadım. Opsiyonel. Zaten bize bir tane demir vardı. Onu düşünmek istedim. Şimdi bu demiri ne yapacağız biliyor musun? Senin yanında olsam var ya. <laughs> Bu demiri şimdi eriteceğiz. Ama eriteceğiz. Sadece böyle yapacağız. Şöyle yapacağız.
Şöyle bir iki tane de daha takacağız. Sonra bunu buraya alacağız. Sonra sekize basacağız. Lapis diye gireceğiz. Güzel. Sen ne bakıyorsun burada? Git lan. Demir abi pişmiş. Şimdi. Asası. Köyü daha tam yağlamadık zaten haberli. Lan. Bak oğlum. Senin. Hatta sen sağ ol. Yani az ederim. Çocuğum yapım evladım. Sen bittin ki. Şimdi. Şöyle. Oha. Makas. Ne atsak. Bilmezsin gece. Benim olaydı da seni olmasaydı. Neye yarar seni olmasaydı. Gel lan buraya. Teşekkürler. Üç tane verdi herif. Üç tane. Oy. Koyun kaynıyor beyler. Lan oğlum bak. F P S yine mi düştü? Ne güzel rahatladıydı. on bir. Yırt. Sucuk sosis. Ne lan o? Gel lan buraya. Tık. Sesler üç. Tık. Güzel. Bir de sen gel abi. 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 Bak abicim gel buraya. on altı. Opsiyon. İyi. Ne ne ne. Keşke ipeksi dokunuşlu balta çıkaydı. Yandı. Gel yanım gel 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 gel. Et lazım bize, et. Sen olmasan et de olmaz. Hadi oğlum. Hadi bir tane yemlen. Yemlenin beyler. Yemlen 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 yemlen. Ben buraya girmemişim. Boş harita. Ne işime yarayacak? Pusula da bir işime yaramaz. Ne işime yarayacak? Dayıcım gel buraya.
Şimdi şuradaki abileri de toplayıp videoyu bitirelim. Video yine çok uzun oldu. İzlenmem ki ben. Ne yapayım ben? Video gitti gitti çok uzun oldu yine. Bal kabağı ne oğlum ya? Ne yapacağım onu? Bal kabağı. Aa. Aa. O, aa. Of, abiler yemlenmiş. Helal lan sana. Çok zeki bir oyunsun. Lan! Günleri almadan gidiyorum. Allah Allah. Hasbinallah. Şimdi hocam. Nice. Evet. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Çok güzel bir video oldu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bir sonraki bölüme kadar kendinize dikkat edin. Taklaya gelmeyin. Ben kaçtım. Bay bay.